Almanya'dan herkese kucak dolu sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün Türk ehliyetimizi Alman ehliyetine nasıl çeviririz? Bunun hakkında konuşacağız. Ben başımdan geçenleri anlatacağım size. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, Türkiye'deki ehliyetimiz de Almanya'da veya bütün Avrupa ülkelerinde altı ay kadar sürebiliyoruz. Buna izin veriyorlar. Ama altı ay sonra artık süremiyorsunuz. Başka bir ehliyet almak zorundayız. E, bu nasıl oluyor? Tabii gidip ehliyetimizi verip ben bunu Alman ehliyetine çeviriyorum demekle olmuyor. Maalesef çoğu insan böyle biliyor. Böyle bir şey yok. Burada nasıl e, insanlar ehliyet almak için e, sınava gidiyorlar, kursa gidiyorlar. E, bunların hepsini, yani sıfırdan her şeyi yapıyoruz. Sadece avantajı şöyle oluyor. E, buradaki insanlar mesela e, ehliyet alırken, aldıktan sonra, yani her şeyi geçtikten sonra iki sene e, staj ehliyeti veriyorlar. O iki sene içerisinde herhangi bir e, ceza yersen e, ehliyetini elinizden alıyorlar. Tekrardan sınava girmek zorunda kalıyorsunuz. Peki ehliyet alma süreci nasıl işliyor? Ee, öncelikle bir tane sürücü kursuna gidiyorsunuz. Sürücü kursunda bana e, söylenenleri söylüyorum size. E, mevcut ehliyetimiz onun e, Almanca tercümanını istiyorlar. E, bunu da resmi bir kuruluştan istiyorlar. Her taraftan istemiyorlar. Yani kabul etmeyebilirlermiş. Bize söylenen öyle, öyle oldu. E, onun da ücreti yetmiş ila doksan euro arası bir masrafı varmış. Ondan sonra e, ilk yardım kursuna gidiyorsunuz. Size verilen bir gün oluyor. İşte bize mesela pazar günü verildi. İşte pazar günü gideceğiz. Daha gitmedim, gideceğiz. E, ilk yardım kursu alacağız e, bir gün. Saat dokuzdan e, dörde kadar sürüyormuş bu ilk yardım kursu. E, bu arada o ehliyetimizi e, ter, tercüme yaptırdığımız bir şirket var. Almanya'da herkes biliyor. A D A C diye, ADAC diye yazılıyor. E, onlardan yapmamızı istediler. Tabii yine size kalmış. Başka yerden de yapabilirsiniz ama bazı yerleri kabul etmiyor. Yani bize riske atmak istemedik. Biz de A D A C'den yaptırdık. Ee, bunun yanı sıra göz te- testinden geçiyorsunuz. Onu da eczanelerde aslında, pardon eczaneler değil, gözlükçülerde e, hemen beş dakikada yapabiliyorsunuz ama gözünde ufak kusur olan veya ne bileyim işte gözlük kullanan insanlar için doktordan randevu alıyorsunuz.
E, bütün bunları hazırladıktan sonra bunları e, kursa veriyoruz. Yani kurs yerine veriyoruz. Tabii bu bundan önce kurs bize bir e, telefon uygulaması veriyor. O bütün sınavın sorularının olduğu işte yani bir app uygulaması. Onu onu veriyorlar. E, ben bir haftadır falan bakıyorum ona. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, e, trafik kuralları çok değişik kurallar var. Hiç görmediğiniz tabelalar, levhalar var. Yani biraz stresli bir süreç, biraz zorlu bir süreç. Ama olmayacak gibi bir şey değil. Ben e, o uygulamadan bakıyorum şu an. Kendimi deniyorum işte yirmi yirmi soru, on sekiz on sekiz sorular. Her her on sekizli soru mesela yirmili soruda e, iki yanlış yapabiliyorsun app uygulamasında bir sonraki seviyeye geçebilmen için. Aslında bu da güzel bir şey çünkü iki yanlış yaptığın takdirde tekrar seni başa atıyor. Bütün soruları yapıyorsun, tekrar seni başa atıyor. O, oraya geçemiyorsun. Tekrar baştan yapıyorsun. Bu da tekrar tekrar olmuş oluyor. Yani bu da bir nevi aslında hafızanızda kalmasına sebep oluyor. İşte buna hazır olduktan sonra, evraklarınızı da verdikten sonra e, yalnız Türk ehliyetini Alman ehliyetine çevirmenin e, işte en büyük avantajlarından bir tanesi şu oluyor. Kurs yerinin e, zorunlu verdiği e, derslere girmek zorunda değilsiniz. Sadece o verdikleri app'tan e, çalışabilirsiniz. O, hazırım dedikten sonra sizi hemen en yakın sınava alıyorlar. otuz sorudan oluşuyormuş bu sınavda. E, verdikleri uygulamada da yaklaşık bin iki yüz bin üç yüz soru var. Bu bin iki yüz bin üç yüz sorunun içerisinden otuz tane soru çıkıyor. Yani benim kendimce yani bir hafta bir haftalık çalışmama göre olmayacak bir şey değil. Sadece biraz matematiksel sorular var. Onlar biraz kafa karıştırıyor. Zor değil aslında, kafa karıştırıyor. İşte fren mesafesi kaç metre olmalıdır? İşte sen yüzde giderken e, frene aniden bastın mı kaçla, yani kaç kilometre sonra duracaksın veyahut da fren mesafesi kaç, biraz kafa karıştırıcı aslında. Onlar biraz zorlu ama olmayacak bir şey değil. Ha, bu uygulamayı da e, Türkçe yapabiliyoruz. Sınava da Türkçe girebiliyoruz. Ama bu da çok güzel bir şey. Büyük bir avantaj bence. Yani sadece Türkçe değil. İngilizce girmek istiyorsan İngilizce girebiliyorsun. Ne bileyim işte İtalyanca girmek istiyorsan İtalyanca girebiliyorsun. Yani istediğiniz dilde girebiliyorsunuz bu sınava. E, kurs yerinde de e, ben özellikle seçtim Türk olanları. Çünkü Almancam çok iyi değil. Daha yeniyim burada.
İşte e, Türk olmalarını ben şey yaptım, biraz araştırdım. O şekilde gittim. Ondan sonra e, direksiyon sınavınız var. Bu aslında biraz zorlu. Niye zorlu? Yani ben araştırdığıma göre baya bir stresli. Yani en ufak hatanızda sizi bırakabiliyorlar. Bakalım nasıl olacak, daha ben gitmedim, başlamadım. Yani süreç böyle işliyor. E, fiyatlar da şöyle. E, kurs yeri, yani çevirmek için söylüyorum, yani Türk ehliyetini Alman ehliyetine çevirdiğimiz için bu fiyatlar böyle. E, kurs ücreti yüz doksan dokuz euro dedi. E, ondan sonra ilk yardım e, ücreti elli beş euro dedi. Teori sınavı yüz lira. Yani şey yüz euro, pardon, yüz lira diyorum. Onu da atamadım üzerinden lira euro olayını. Ee, teori sınavı yüz euro. Teori sınavı yani e, o da e, ekran ekran var karşınızda, yani bilgisayar gibi bir şey. Orada hmm, videolu sorular da oluyor arkadaşlar. Zaten bunlara sizi hazırlıyorlar. Ee, ondan sonra direksiyon sınavı e, iki yüz euro. Ee, ondan sonra e, bir yere müracaat vardı. Onu yazarım buraya komplesini şimdi size. Ee, bir de sürüş e, eğitimi, yani sürücü kursunun verdiği sürüş eğitimini almak için e, bir saat yetmiş dokuz euro. Onu da yani eğer hani bildiğim halde ben almak istiyorum. Çünkü size de tavsiye ediyorum, onu alın derim. Ee, en az dört saat beş saat almayı düşünüyorum. O da kırk beşer dakika veriyorlar aslında, bir saat diyorlar ama kırk beş dakika sürüyor her bir şey. Onun her biri e, yetmiş dokuz, yani seksen euro olarak hesaplayın. Yani bunları da göz önünde bulunduralım. Yani diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, yani ehliyet, ben Türk ehliyetimi vereyim, direkt Alman ehliyetimi alayım diye bir şey yok. Yani burada gerçekten zorlu bir süreç sizi bekliyor. Ama ehliyet Almanya'da, ben onu gözledim, gözlem gözletledim. Yani ehliyet bir meslek gibi bir şey yani. Nereye giderseniz gidin. Yani direkt sordukları sorulardan bir tanesi ehliyetiniz var mı? Yani bu sizi hemen bir 1-0 bir adım önde başlatıyor. Hepinize teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.